Mi boyayacağız Rüzgar?
Çiki.
Evet, hadi bakalım boya bakalım duvarlarını.
Yes.
İyice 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 yedir bakalım eline, iyice yedir. Evet. Hadi bakalım. Oo, çok güzel oldu.
Bak zaten.
Bakayım. <laughs> Evet, çok kötü olmuş burası. Burayı sen temizleyeceksin, haberin olsun, tamam mı?
Ne olacak?
Ee, sen temiz. Öteki eline de batır, öteki eline de batır. Her iki elini çıkart duvarda. Hadi bakalım. Bakayım. Oo, çok güzel oldu. Diğer renkleri de deneyelim mi? Ne dersin?
Önce.
Önce kırmızıyı mı yapalım? Tamam. Başka yerlere de yap. Evet, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Aferin sana. Ben çok beğendim bunu. <laughs> Sen beğendin mi?
Ben de çok beğendim.
Evet, akşam gelsin babanın da elinizini çıkartalım mı duvara? Hepimizin olsun. Evet. Evet. Şimdi diğer renkleri yapalım, tamam mı? Diğer renklere yer kalsın. Hangi rengi yapalım şimdi?
Biraz daha yaparız.
Biraz daha yapalım. Oo, çok güzel oldu. Tamam, o zaman diğer renkleri getiriyorum, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi sırada siyah mı var? <laughs> Ağzında da çikolata var. Evet. Güzelce yay. İki elini birden sür. Evet. Parmaklarını da aç. Evet, işte öyle. Şimdi kendine boş bulduğun yerlere, oho, boş bulduğun yerlere yap bakalım.
Bak.
Oo, bakayım, bakayım, bakayım. Oho. <laughs> Çok güzel. Aferin sana. Devam edelim mi?
Sen de yap.
Tamam. Ben, ben en son yapayım ya.
Ya yap hemen.
Hemen mi yapayım? Peki tamam, hadi ben de yapayım. Şöyle.
Merhaba siyah.
Merhaba Rüzgar. Şimdi nereye yapıyoruz? Göster bakayım. Evet, ben de şuraya yaptım. Çok güzel oldu. <laughs> Evet, sen de benim elimin üstüne yapacaktın. Yeterli mi?
Bak siyah da böyle canavarlık yapalım. İki tanesi.
Bakalım. Ben tekim ama. O zaman ben duvara gidiyorum. Oo, tıs.
Ben de gidiyorum şuraya.
<laughs> Şimdi hangi rengi yapalım Rüzgar? Söyle bakalım.
Ee, green.
Green, green yapalım. Hadi gidelim green yapalım.
Önce sarı yapalım.
Tamam, hadi bir daha yap. Sonra da green'e başlayalım. Hadi Rüzgar. Hadi bakalım. <gasps> Hadi.
Anne yedirmen gibi.
Ne gibi?
Yedirmen.
Eğdirmem. <laughs> Evet anneciğim. Tamam mı? Evet, çek bakalım elleri. Oo, çok güzel oldu. Hadi şimdi diğer renge gidiyoruz, tamam mı? Sen yaptın anneciğim. Nasıl, nasıl oldu bu? Hadi gel. Şimdi üçüncü rengimizi yapacağız. Batır bakayım eline. İyice yay bakalım bir. Bakalım bu nasıl bir duvarda şey olacak, iz bırakacak.
Yeşil.
Yeşil, evet, hadi bakalım. Oo, çok güzel oldu yeşil.
Bir daha mı? Hadi bakalım. Evet, çok güzel.
Sen ne yaptın?
Ben yapmayayım bu sefer. Ben yaptım bir tane. Hadi şuraya yap bak, şuraya, şuraya, şurası güzel. Bir tanesini buraya.
Ay daha düşüyordu.
Hayır, sakın düşme. Bir tanesini de başka bir yere yap. Ama öyle yapınca senin hiç elinin izi gibi durmadı ya. Bak böyle daha iyi. Duvarın haline bak. Anneciğim bu duvardan çıkar mı sence? Çıkar mı? Emin misin?
Bak bilek, yine bilek altında kaldı.
Evet, bilek altında kaldı.
Hey.
Ee, hadi batır.
Ne kadar bu?
Hayır, sakın. Sakın. Evet. Oh, çok güzel oldu. Siyahların yanına da yapsana biraz şuralara falan. Çok güzel olur buralara da.
Üstünü yapsam mı siyahını?
Hı? Şuraya yapsana.
Bir tane üstünü yapayım mı?
Yap hadi yap. Aa, <laughs> güzel oldu. Beğendim. Güzel. Şekli güzel çıkarttın. Ay, hadi bakalım göreyim. Hadi göreyim bakayım.
Bakayım ben de görüyorum onu.
Kırmızıya yap bu sefer, kırmızıya.
Göstereyim mi?
Yap. Hadi yap bakalım.
Ne yapayım?
<laughs> Çok güzel. E, öteki elini hiç yapmıyorsun. Batırıp batırıp bırakıyorsun tekrar.
Bak yaptım.
Yaptım. Hadi şimdi duvara da yap bakalım bir. Oo, çok güzel. Şimdi hangi renge yapalım Rüzgar?
Ee, ee,
Hangi rengi yapalım? İçerideki renklerimizi hatırla.
yellow.
Yellow, yellow geliyor birazdan. Hadi bakalım onu da yap. Aferin sana. Hayır öyle. Ama anneciğim orada eliniz mi belli oldu şimdi? Gitti bütün güzellik. Ne yapacağız şimdi? Söyle bakalım. Ha? Ne yapacağız? Biz burada güzelce elimizin izini çıkartmaya çalışıyorduk.
Ana şimdi, ana şimdi zombi sanmayın.
Hayır, ben seni zombi sanmıyorum. Hadi yellow zamanı.
Ya yoksa ne bana sabah yaparım.
Hayır yapamazsın. Yaparsan senin o burnunu koparırım.
<laughs>
Koparırım, böyle alımı koparırım.
Nasıl?
Tamam mı? Hadi yellow zamanı.
Ay. Ay.
Şimdi sıra sarıda. Hadi bakalım. Oo, sarı yeşile mi döndü ya?
Ee?
Allah Allah. Yo, hala sarı. Hadi devam et bakayım. Tabak bizi yanılttı galiba.
Ben şaka yaptı galiba.
<laughs> Bize şaka yaptı tabak. Hadi bakalım şimdi. Bakalım. Oo, sarı renkler de çok güzel oldu.
Var.
Hadi yap bakalım biraz daha. Ne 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 ne. <laughs> Hoşuna gitti herhalde Rüzgar. Hı? Hoşuna gitti herhalde. Çok güzel oldu ama bak şuradaki boşluk yerlere de yapabilirsin anneciğim. Evet, evet. Çok güzel oldu. Evet.
Senin sırsın mı?
Hayır, sakın beni ısırmasın. Beni ısırmamalı.
Yoksa boya mı olur?
Tabii ki de boya olurum. Şu kırmızıların arasında yapsana, güzel olur. Renk renk olur. Ne dersin? Evet. Bir de diğer yanına. Diğer boşta. Evet. <laughs> O da kaydı. Neyse kaysın, bir şey olmaz artık, yapacak bir şey yok.
Bak ne yaptım.
Başka yapacak mısın? Evet, orayı da batırdın. Orası hiç güzel olmadı.
Bak şuraya.
Evet, orası orası niye öyle yaptın orayı anneciğim? Daha güzel yapabilirdik onu.
Ada yapışıyordu.
Evet, az daha yapışıyordum, fark ettim. Nereye yapacaksın şimdi?
Ama oraya yaptın. Şuradaki boşluklara yapsana, kırmızıların arasındaki boşluklara. Nereye istiyorsan yap hadi. Karışmayayım ben. Hadi bas bakalım elini. İstediğin yere batır. Oh, çok güzel oldu.
Burası boşluk değil.
Burası Rüzgar'ın duvarı.
Böyle batırayım mı?
Nasıl?
Böyle.
Öyle çıkmaz ki ama. Dene. Hadi dene bakalım. Dene bakalım nasıl çıkacakmış. Göster bakalım. Bakalım. Bak dedim, çıkmaz, hiç belli bile olmuyor. <laughs> Geçerken çarpmış gibi duruyor.
Hı?
Elim çarpmış gibi duruyor geçerken. <laughs> Tamam mı artık, yeterli mi bugünlük boya?
Oluyor.
Evet, yeterli artık.
Oluyor.
Nasıl hayır ya? İşte bir sürü renk yaptık duvara.
Ama bu, bak bu oldu, bu oldu, bu oldu.
Bu oldu, bu oldu. Evet, ne olmadı? Aa, mavimiz de vardı. Mavi de yapalım artık, bitirelim. Ne dersin? Harika fikir.
Beyazı da yapacağım.
<laughs> Beyaz, beyaz yapmayalım. Beyaz kalsın. Anneciğim beyaz kalsın. <gasps> Rengarenk oldu bu duvar. Bu duvarın ne, ne yapacağız biz bu duvarı? Baba görmesin.
Anne yine çarpmış gibi oldu.
Ne bakalım hadi. Evet, eli çarpmış gibi <laughs> oldu. Sanki orada farklı dinozor yürümüş gibi oldu ya. Dinozor ayaklarıyla pençelerine benzedi sence? Hı hı. Hadi o zaman gidelim mavi de yapalım.
Ne? Viş, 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 viş.
Evet, hadi bakalım. Sıra mavide. İyice bulayalım, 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 bula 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 bula. <laughs> Tamam, yeterli. Şimdi hayır, bana değil, duvara. Hadi bakalım, duvarın güzel yerlerine yap. Evet, ilk mavimiz çıktı.
Ay bak şimdi vurmuş gibi yapacağım.
Vurmuş gibi mi yapacaksın? Tamam, hadi yap bakalım. Aha, oradan da dinozorlar yürümüş. Siyahın üstüne de yap bakayım be.
Tamam.
Elinde hala boya var zaten anneciğim. Devam et hadi bakalım. Şimdi ortasına yap. Eline bas ama. Diğer türlü çevir elini.
Dinozor geliyor.
Dinozor geliyor. Hadi bakalım. Güzel boş yerlere yap bakalım.
Seni yiyeceğim.
Yukarılara yap bakalım, beni yeme. Buralara gel. Gitme oraya kadar. Oğlum sen niye oraya kadar gidiyorsun? Şuraya gelsene bebeğim. Anneciğim, beni duyuyor musun?
Biliyorum.
<laughs> Beni duyabiliyor musun?
Evet.
Şuralara yap bak, şuralara.
O.
Ha evet, oraya diyorum ben. Hı hı, tamam, çok güzel. Başka? Bas hadi bir iki kere daha bas. Elinde daha bitmedi anneciğim. Hadi, hadi bakalım.
Seni yesem mi acaba boyaları?
Hadi, hadi bakalım. Aferin sana. Çek bakayım ellerini. Çok güzel.
Anne kemik olmuş gibi.
Evet, iskelet olmuş değil mi? Parmaklar. Yeterli mi? Hadi bir daha yap bakalım, bir daha yap. Hayır, tırnakların içi <laughs> olmaz. Ya ben senin o tırnakların içi... Aa evet, çok mantıklı. Rüzgar'ın tırnaklarının izleri de çıktı değil mi anneciğim?
Bak ben sana söylemiştim.
Evet ya. Nereye yapacaksın?
Bakayım. Çok güzel. Çok güzel yaptın anneciğim. Evet. Şimdi ne yapacaksın?
Sen boyalı bir yesem mi acaba?
Aa beni hayır. Beni iyi boyalayıp yeme lütfen. Bakayım. Ay çok güzel oldu. Tamam o zaman hadi arkadaşlara.
Anne bak Power Rangers yaptım.
<laughs> Evet, o da o karmaşık olan şey de Power Rangers, evet. Hadi arkadaşlara veda edelim. Arkadaşlar yeni videolarımızı görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.